Tekno Hanem YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Türkiye'de ilk defa tanıtımı ve anlatımı yapılacak olan bir akıllı saatin, yani D T X Smartwatch'un ön incelemesini ve kutu açılımını yapacağız. Ancak bu ön inceleme videosunda diğer videolarıma göre biraz daha fazla bilgi vereceğim arkadaşlar bu saatle ilgili. Çünkü bir videoda çok fazla yığılma oluyordu. Bu da beni biraz yoruyordu açıkçası. Bu şekilde videoyu ikiye bölmeyi tercih ettim. Bu videomuzda mesaj bildirimleri, arama bildirimleri, menünün anlatımı, uygulamanın anlatımı, e, bu saat üzerinden tema üretimi ve diğer temaların görüntülerini bulacaksınız. Şimdiden keyifli izlemeler diliyorum. Haydi başlayalım. Arkadaşlar saati AliExpress üzerinden satın aldım. Yaklaşık olarak yüz seksen ila iki yüz yirmi T L arasında değişen fiyatları mevcut ve bu saate elli yedi T L vergi ödedim arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek bir vergi ve gördüğünüz gibi, e, daha önce satıcıyla anlaşmama rağmen gümrük memurları, e, bu paketi gümrükte açmış ve üzerine de gümrükçe kontrol edilmiştir ibaresini yapıştırmış. Hani sanki sen misin anlaşan diyerekten, e, normalde bu kadar büyük bir vergi gelmemesi lazım. Kısacası artık satıcıyla anlaşmamız hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Bunu da size bu video aracılığıyla söylemiş olayım. Bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. E, kutunun içerisinde herhangi ekstra bir bilgi yer almıyor arkadaşlar. Korunaklı bir kutu. Böyle açtığımız zaman öncelikle saatin başlık kısmını görebiliyoruz. Tabi daha önce kutuyu açtığım için bu şekilde, e, bir görüntüye sahip. E, bu şekilde çıkarttığımız zaman üzerinde bir ambalaj. Görmüş, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir, e, detaylı, e, bir kullanım kılavuzuyla geliyor. Ancak Türkçe yok gördüğüm kadarıyla. Evet, Türkçe yok. E, gayet özenilmiş bir kullanım kılavuzuna sahip bir şekilde gönderilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi D T X Smartwatch. Evet, hemen bir şarj aletine de bakalım. E, bu şekilde yine, e, mıknatıslı bir şarj aleti vakum yöntemiyle, şu arka kısımdaki iki çentik kısmına vakumlama yöntemiyle bu şekilde bir şarj aletiyle beraber geliyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet pratik şarjı da. Evet, saatimizi incelemeye devam edelim. Hissiyat olarak ilk izlenimlerim çok güzel. Malzeme kalitesi gayet güzel gerçekten. Kordonları yumuşak kordonlar bayağı ve bu şekilde değiştirilebilir kordonlara sahip. Büyük ihtimalle yirmi yirmi iki milimetre kordonlarla değiştirilebiliyordur. Ee, görmüş olduğunuz gibi bu kısımda bir tuşu var. Ee, malzemesi plastik değil, metal bir alaşımdan yapılmış gibi. Ekran kalitesi olarak da gayet güzel duruyor. Bakalım bir çalıştıralım önce. Bakalım ekranın kalitesi nasıl olacak. Siz saati incelerken biraz da teknik detaylarından bahsedelim. bir nokta yetmiş sekiz inç bir ekrana sahip I P S bir ekran bu arkadaşlar. Çözünürlük olarak da dört yüz yirmiye dört yüz yirmi sekiz piksel bir yoğunluğa sahip. Şimdiye kadar incelediğim en iyi ekranlı akıllı saat diyebilirim arkadaşlar kağıt üzerinde. Ve gerçek kullanım olarak da ekranın çok kaliteli olduğunu, kaliteli bir hissiyat verdiğini söylemeliyim. Yani bu fiyat aralığında bir akıllı saat için gerçekten çok premium bir ekranı var arkadaşlar. Yani sizin Tavsiye ettiğiniz kadar, incelememi istediğiniz kadar varmış dedim açıkçası saat elime ulaştıktan sonra. Bu şekilde e, kayıtlı temaları, yani saatin içerisindeki kayıtlı temalar arasında bir gezinti yapalım. Evet, bu tema Oppo'dan mesela alınmış bir tema. Gayet şık durduğunu söylemeliyim. Ekran tamamen siyaha yakın duruyor arkadaşlar. Yalnız yak-, çok yaklaştırdığınız zaman, e, ekranın kısımlarını belli görebiliyorsunuz. Evet, şu temalar içinde, içinde yüklü olan temalar içinde bir gezinti yapalım. Görmüş olduğunuz gibi ekran tam ortalanmış arkadaşlar. Bu son iki temada ekranı gayet net bir şekilde göreceksiniz. Ekranın büyüklüğünü. Ee, biraz böyle ortaya konumlandırılmış. Size küçük geliyor olabilir görüntü olarak, ancak bu saatin büyüklüğüyle alakalı arkadaşlar. Aslında ekran gayet büyük. Bundan dolayı, e, çerçeve kısmında bu kadar fark var. Yani kolunuza taktığınız zaman saatin büyük olduğunu anlıyorsunuz. Bu kısımda kısa yollar eklenmiş. Buradan menü tarzını, parlaklığı ve telefonu bul özelliğini ve ayarlar kısmına direkt geçiş olan bir bölüm görüyorsunuz. Şu mesajların ve aramaların nasıl geldiğine bir bakalım. Mesajlar bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bütün mesajları burada kaydediyor. Aramalarda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde geliyor. Sadece reddetme özelliği var. Herhangi bir mesaj yazma özelliğine sahip değil saat üzerinden. Ee, görmüş olduğunuz gibi uyanma hareketi de gayet yeterli. Görmüş olduğum en iyi uyanma süresine sahip saatlerden bir tanesi olduğunu söylemeliyim. Gayet başarılı. V kırk altı gibi, e, uyanma süresi gayet yeterli. Evet, şimdi de geçelim menü içeriği ve içerik özelliklerinin anlatım kısmına. Evet arkadaşlar, bu kısımda en baş kısımda bu şekilde atmış olduğumuz adımları, yakmış olduğumuz kaloriyi, kilometre, bunları hesaplanan bir data bölümü var. Burada görmüş olduğunuz gibi, e, sekiz dokuz farklı, e, spor modunu destekleyen bir bölüm var. Şu kısımda, e, görmüş olduğunuz gibi spor kayıtlarınızı tutan bir bölüm var. Yine klasik Çin saatlerinde, e, bulunan özellikler nabız, tansiyon, kandaki oksijen miktarını ölçme ve E K G özelliklerinin bu şekilde, e, menü içeriğinde, e, kısımları mevcut. Buradan tek tek girip bu özellikleri kullanabilirsiniz. Ancak ne kadar doğru ölçtüğünü ameliyathane monitörüyle test edip bir sonraki detaylı inceleme videosunda anlatacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi E K G çektiğini dahi iddia eden bir akıllı saat. Evet, burada uyku takibi kısmı vardı. E, şu kısımda, e, görmüş olduğunuz gibi müzik, e, kontrol yapabildiğimiz bir kısım var. Evet, bir alt kısma geçelim. Burada, e, görmüş olduğunuz gibi alarmları ayarlayabiliyoruz. E, uygulama üzerinden alarm kurup bu saatimizde titrettirebiliyoruz. Burada bir, e, kronometre kısmı mevcut. Şu kısımda bir geri sayım sayacı mevcut. Buradan istediğiniz modu seçip geri saydırabiliyorsunuz. Burada mesajları görüyorsunuz ayrıyeten.
Bunu e, saate bağlı olduğumuz zaman görebiliyoruz. Şu kısımda ayarlar bölümü mevcut. Başta dil seçenekleri mevcut. Türkçe dil desteği maalesef yok arkadaşlar bu saatimizde. Şu kısımda yine e, saatimizin parlaklığını açıp kapatabileceğimiz bir bölüm mevcut. E, burada screen time kısmında saatimizi beş saniyeden dokuz saniyeye kadar e, açık kalmasını sağlayabileceğimiz burada özelleştirebilir bir bölüm mevcut. Şu kısım ise saatimizi kolumuzu çevirip e, baktığımız zaman geri çevirdiğimizde kaç saniye içinde sönsün, bunun ayarı. Bu da güzel bir ayar. Özelleştirilebilir, özelleştirebilir kısımlar arasında bulunması iyi olmuş açıkçası. Burada titreşimin gücünü ayarlayabiliyoruz. Bu da olması gayet güzel olmuş. Buradan yine menü stilini değiştirebiliyoruz. Evet. Şu kısımda Q R kod mevcut. Bunu okutturup uygulamaya gidebiliyoruz. Burada bir bataryanın gücünü kaç kaldığını gösterdiği bir bölüm var. Ve bir batarya e, güç tasarruf kısmı var. Gördüğünüz gibi menü stilini değiştirdim. Bu şekilde bir menü stiliyle de saatimizi kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bu dokunmatik hassasiyeti ve geçişler yeterli seviyede. Bazen bir iki defa tekrar etmeniz gerekiyor olabilir. Ancak çok da can sıkıcı bir durum değil. Yine burada bir hava durumu kısmı mevcut. Evet, geçelim uygulama kısmına. Uygulama olarak Fit Cloud Pro isimli e, uygulamayı kullanıyor arkadaşlar. Bu uygulama benim deneyimlerime göre gayet güzel bir uygulama. Herhangi bir bağlantı kopması ya da herhangi bir Bluetooth bağlantı sorununa sebep olmuyor. Zaten Bluetooth versiyonu olarak da beş nokta sıfır Bluetooth versiyonunu kullanıyor saatimiz. Bu da e, saatimizin Bluetooth kopmalarına karşı oluşan sıkıntıları minimalize ediyor. Gördüğünüz gibi e, uygulamanın ana sayfa kısmında nabız, oksijen, tansiyon bunların kayıtlarının tutulduğu bir kısım mevcut arkadaşlar. E, ana sayfada bu şekilde sağlık uygulamalarını e, kaydeden bir bölüm mevcut. Tek tek şöyle geçiş yapalım hepsinde. E, burada saatimizden başlatıp E K G'mizi ölçtüğünü iddia eden bir kısım var. Ancak bunun testini dahi yapmayacağım. Kesinlikle yanlış ölçtüğünü söylemeliyim. Bunu milyon dolarlık cihazlarla yapıyoruz arkadaşlar bizler. Temsili olarak konulduğunu söylemeliyiz yani bu kısmın. Evet, geçelim bu esas ana kısmımıza. Arkadaşlar bu kısımda en başta mesaj bildirimi kısmını görüyoruz. Buradan e, mesaj bildirimi almak istediğimiz uygulamaları tek tek seçebiliyoruz. İkinci, üçüncü parti uygulamalar da burada mevcut. Alarm saati kurdurabiliyoruz buradan. Saatimize titreşim yaptırabiliyoruz. Oturma uyarısı kısmı var. Buradan aktif hale getirdiğim zaman oturma uyarısı veriyor saat bize. Su içme uyarısı kısmı var. Yine bunu aktif hale getirmemizde su uyarısı kısmı veriyor. Esas bizi ilgilendiren kısımlardan bir tanesi şu kısım, tema kısmı. Görmüş olduğunuz gibi burada ekstra temalar mevcut arkadaşlar. Şu en baştaki yeşil kısma tıkladığımız zaman, yeşil temaya tıkladığımız zaman bu şekilde tema üretme özelliğine sahibiz arkadaşlar. Temanın görmüş olduğunuz gibi arka plan fotoğrafını, bu yazı tiplerini değiştirip ve bu saat kısmının nerede durması gerektiğini buradan seçebiliyoruz. Mesela şimdi sizle beraber bir tema oluşturalım. Gördüğünüz gibi gayet şık bir tema seçiyorum şimdi. Evet, yeri nerede olsun saatimizin, şu kısımda dursun.
Seçtiğimiz zaman saatimizde görüntüsü de bu şekilde. Görmüş olduğum en iyi çözünürlük, e, kendi seçtiğimiz fotoğrafı en iyi çözünürlükle veren saatlerden bir tanesi olduğunu söylemeliyim. Gayet güzel temalar üretebilirsiniz siz de bu şekilde. Evet, bilek algılama kısmı var. Bunu açtığımız zaman uyanma özelliğini aktif hale getiriyoruz. Bu kısmı açmamız lazım. Yoksa aktif hale gelmiyor. Burada işte bileklik konumunu, saat tarzını seçebiliyoruz. Şu fotoğraf için sallayın kısmı var. Burada gayet güzel bir kısım. Şimdi sizinle beraber bir fotoğraf çekelim mesela. Saati bu şekilde salladığınız zaman üçten geriye doğru sayarak fotoğrafı uzaktan çekebiliyorsunuz arkadaşlar. İşinize yarayabilecek özelliklerden bir tanesi olabilir bu. Evet, burada cihaz sürümü kısmını görüyorsunuz ve fabrika ayarlarına geri dönme kısmını görüyorsunuz. Şu ayarlar kısmında Google Fit ile bağlanabileceği, egzersiz hedefleri koyabileceğiniz bir kısım mevcut. Burada yine e, sürümümüzü güncelleyebileceğimiz bir kısım mevcut. Yani güncelleme gelebilir bu saatimize ilerleyen zamanlarda da. Evet, gelelim sonuç kısmına. Sonuç kısmı olarak bu saatimizin gerçekten uygun fiyatı olması, özelliklerinin gayet yeterli olması, bataryasının bir haftaya kadar dayanabilmesi, ekran kalitesinin e, yeterliliği, Bluetooth versiyonunun beş nokta sıfır olması gibi özellikler bu saatimizin çok büyük artıları olduğunu söylemeliyim. Saatimizin daha detaylı bir incelemesi olacak. Bu iki günlük deneyimlerimi sunduğum bir video oldu arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta kullanım ve ameliyathane monitörüyle bu sağlık uygulamalarını test edip ne kadar doğru ölçüp ölçmediklerini de göreceğiz. Sanki vermiş olduğum bilgilerle beraber bu saatin alınabileceğini söylüyorum arkadaşlar. AliExpress üzerinde yüz seksen ila iki yüz yirmi T L arasında fiyatları mevcut. Bu fiyat aralığında fiyat performans ürünü olduğunu söyleyebiliriz bu saatimizin. Dinlediğiniz için teşekkürler. Daha detaylı inceleme videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.